Evet. Her, merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle beraber, merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber
Şöyle tahmin et. Abi.
evimde ne yapıyorum? Bugün sizlerle beraber ağaç kesmeye çalışacağım. Bugün güzel güzel çeşit çeşit şeyler yapacağım. İsterseniz başlayalım. Bir şuradan baltayı al.
Mehmet abi şu sandığı bir aç.
Alalım. Ama Alper, videodan önce videodan önce ne demiştik biz?
Şu, şuradaki. O sandığı aç, orada bir şey gördüm.
Aa, görebilirsin, orada bir şey var yani. Odun kır.
Kırmızı bir şey. Bu ne?
Elma.
Kırmızı. Hayır, o kırmızı. Evdeki.
Hangisi Alper?
Şu sandıktaki.
Bu mu?
Hayır, o değil.
Bu mu?
Evet şu.
O, onu boş ver.
O ne?
O öldüren bir blok.
He.
Hem o kırmızı değil, turuncu.
Turuncu, ben kırmızıyla karıştırdım.
Renk sen mi bilmiyorum. Renkleri mi bilmiyorum.
Yok. Acıktım.
Yemeğimiz yemek yapacağım da bugün madeni de çıkmak istiyorum. Öbür videoda çıkmamıştım.
İki tane açlığım var.
Kürek lazım. Alper kafana çekersin. Sonra
Ah, burayı kapatmamışsın. Ana. Nereye? Ne yapıyorsun sen? İşte bitti. Evin içinde maden mi yapılır?
ben maden yaptığım yeri göstereceğim birazdan.
Evin içine maden yapmışsın. Allah Allah. Allah Allah. Kömür he neden pişirmiyorsun? Çünkü kömürün yok.
Alper, sana bir şey öğreteyim mi?
Ne? Ne öğreteceksin?
Hayır, bu bu arada pişmiş tavuk. Bak buradan dedim mesela. Bak izle onu. Bak pişiyor.
Aa! Olitsa.
Nasıl pişiyor biliyor musun?
Nasıl? Çünkü odunu yakıyorsun.
Ee, hayır. Bak böyle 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 yap yap duman çıkıyor ve pişiyor.
Aa pişti. Pişti, hadi al. Hala pişiyor.
O, o söner. Bak burada da savaş aletlerim var.
Ama kırılmak üzere.
Olsun. Bak kazmalarımı nereye koyuyorum bak.
Kazmaları burada mı?
Bak, bak Alperen, çeşit çeşit sandık. Bak buradan maden yapma yerim.
Oo, demir bulmuşsun. Demirle üstüne zırh yap.
Evet ve kaz kazma var burada ne kadar.
Zırh yapabilirsin.
Bak Alperen, ben buraları hep bak burada demir dolduracağım, böyle taş var. Burada neler neler dolduracağım düşün Alperen.
Buraya, e, oraya elmasları doldur.
Şimdi kazma varken kazmayla bir şey bir şey çıkalım.
Mete abi bence oradaki san, boş sandığa elmasları doldur.
Çıkalım. Bu arada madende şey kullanıyoruz ya, şey meşale.
Heh.
Meşaleyi de oraya koyacağım ya.
Evet ya, sonra gelip yukarıya gene çıkıyoruz.
Çünkü maden <laughs> madende kullanılan şey meşaleler.
Evet. Biterse bir tane daha al ya.
Hı hı.
Biterse onu, onu da kullanırız.
Bu arada Alper altmış dört tane bir tek şeyimiz var, meşale.
Çakıl taşları da bul. Bul.
Çünkü taşlar elimden geldiği kadar bulurum.
Ne
Bu arada da like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bildirimi de açın.
Evet.
Şimdi geçelim Alperen kullanıcı çek. Burada taş bulunmuyor arkadaşlar. Burada kum falan bulunabiliyor.
Kum falan mı?
Hmm, ben gideyim.
Lan hep taşla dolu. Ne kumu?
Burada elmas bulabilirsin. Mehmet abi elmas bulmaya, elmas bulmaya mı çalışıyorsun?
otuz bir tane de bu. Hayır, amacımız demir bulmak.
Ama, ama elmas da bul, elmas zırhı yapalım.
Ben elmas buldum. Lava düştüm, öldüm, elmaslarım da gitti.
Çok yaklaşmasaydın.
Lav vardı Alperen üstünde, ne yapıyordu? Ben de atladım yanlışlıkla.
Zıplama tuşuna basmayacaksın. Bakayım benim Minecraft'ım nasıl? Kötüdür ya. Kötüdür.
Ve on beş tane meşaleden bir tanesini yaptık onlar. Oha, ne çıkıyor ya?
Kötüdür. Ne çakıl taş? Bunlar çakıl.
Çakıl taş mı bunlar?
Evet. Çakıl taşları buldum.
Bunlar çakıl taş mı? Çakıl Alperen, ne çakıl taşı? Lan!
Kafamdan aşağı bayoz düştü. Lan çık. Neyse ben Roblox oynayacağım. Bıttırıp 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 tut. Aa taş. Onu kazmayla kırman lazım.
Hayda, yine mi?
Ben babaannemi gördüm.
Ben de gördüm.
Yatıyordu. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok güzel yatıyordu.
Buldum.
Mis gibi yatıyordu. Dedem de mis gibi yatıyordu. Ama ters yatıyor.
Hı hı. Tam tersi.
Tam tersi. Sesini duydun mu?
Bak burada benim madenim arkadaşlar. Buradan maden yapıyorum. Hadi gelin kazalım birazcık, değil mi? Yes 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 yes.
Evet abi.
Alperen sessiz ol.
O ne? Çok değerli bir şeye benziyor. Çürük et. Dedem uyandı.
Günaydın dedi.
Günaydın dadadu.
Baba yastığın düşmüş.
Dedi bir de ters attı sen.
Aykut sana yastığı dedelemiş.
Alperen demir buldum. Melike sen herhalde açık uyu uyuyorsun.
Ama mis gibi.
Ne?
Gözün açık uyuyorsun sen.
Gözüm açık uyumuşum.
He.
Çok yorgunduk ondan.
Evet, çünkü uçak bir uçakta uyusaydınız.
Ama biraz daha yoruldular ya, ben çok yoruldum.
Hey, hey canım.
Bakalım. Dört tane demir bulmuşum.
Aa, bize hops. Buradan panik yapmadan bir parkur oyununda hemen panik yaparsak ölürüz. İyi tamam.
Aa,
Zıpla. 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 Zıpla.
ölmedik. Ölmedik, hayattayız, yaşıyoruz.
Hayır. Aa, kafam girdi. Kafam girdi, kafamla gidiyorum. Ve checkpoint aldım. Hayır.
Hayda, şimdi ben eve çıkmam lazım.
Hayır, basmadım. Allah.
En yukarıya çıkmam lazım. Alperen, nefesini tutma.
Ha.
Bak Alperen, evden bağlantı yaptım.
Ya. Buradan.
Arkadaşlar bugün sizlerle bu da bizim uğraşmamız.
Buradan. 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 Buradan da buraya. Buradan.
Çıkı çık tık çıkı çık tık.
Ya. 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 Yine mi ya?
Gördünüz mü?
Eee, dur. Sopayla herkesi dövüyorum.
Ya.
Neyse.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Yanları deyince de mi ölüyorum?
Evet. Alperen o sırada Roblox oynuyor.
Evet arkadaşlar. Roblox'ta devam ediyoruz. Siz mi geldiniz? Bas abla bas bas. Bir.
Malzemelerim.
Sıfır. Gel. Ya. Hep atlayamıyorum ya.
Var yapayım mı? Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tokat.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Allah Allah.